Hoş geldiniz. Bizi kırmadınız, buraya geldiniz, lütfettiniz. Çok teşekkür ederiz öncelikle. Gazi Mustafa Kemal'in kurtuluş mücadelesini başlatırken ilk adımını attığı ve adını buradan alan sevgili muhtarları sizlerle birlikte olmaktan son derece mutluyuz. Bizim geçmişimiz geleceğimizin aynasıdır. Araştırın, bakın ve deneyimli bir inşaat mühendisi olarak Samsun'a en iyi hizmeti verebileceğine olan inancımızla bu yola çıktık. Kuracağımız ekiplerle beraber Samsun'da sosyal belediyeciliği hayata geçirecek, aynı dediğim gibi seçildiğimiz gün siyasi ceketleri kapıda bırakacağız. Oncu buncu şuncu partici purtici böyle bir şey yok. Sosyal belediyecilik anlayışıyla herkese eşit mesafede. O mahalleden bize şu oy çıkmış, bu mahalleden çıkmamış. Bugün yapıldığı gibi. Muhtarım ona göre sandıktan şu kadar gelirse bu kadar olur. Ne olur bunlara prim vermeyelim. Size garip garip teklifler yapıldığını ve yapılacağını ben biliyorum. Siz de biliyorsunuz. Yaşadınız. Siyasi ahlak diye bir şey kalmadı bu ülkede. Biz Samsun'u ılıman bir sevgi ortamıyla belediye başkanlığı hizmetlerinin siyasi işler değil teknik işler olduğunu bilerek Samsun'u herkesi kucaklayan rahmetli Muzaffer Önder modeliyle yöneteceğiz. Demokrasinin birinci kademesi olan siz muhtarlardan gelecek veri akışlarını hem de online, kapıya gelerek değil, elle yazarak değil, oradan tuşa basarak ileteceğiniz bilgilere anında dönüş yaparak sosyal bir belediyeciliği hayata geçireceğiz. Hepinize saygı ve sevgi sunuyorum. Hoş geldiniz, iyi ki geldiniz.